Ya abi biz artık yürütmesen mi ya? Kamp yapacağız dedin, nereye kadar getirdin? Nerede duracağız onu bana söylesene.
Kardeşim ne mızmızlanıyorsun sen sabah sabah yine ya? Çok komiksin gerçekten. Gel şuraya kuralım işte, bak burada papağan kardeş de var. Beraber dans ederiz değil mi kardeşim? Gerçi pek öyle olmadı. Kardeşim korkuttun, dur ya.
Ya abi kur gitsin artık, delireceğim ya. Gerçekten artık yeter ya, çok yoruldum.
Şuraya bir tane, yanına da buraya koyayım işte. Ben de buraya geçerim. Evet, şurada güzel bir şekilde şöyle dört tanesini de koyalım. Direkt ben şuraya da farklı bir şey atalım istersen. Yine ket olsun bu da. Bir şeylere bakayım ya, sıkıldım.
Tamam abi tamam, ben de öyle yapacaktım da. Ha abi nasıl yapacağım ki, benim telefonum yok.
Kardeşim idare edeceğim. Benimkiyle bak şimdi, dur ben de yanına geliyorum. O kadar beni izliyorlar ama abone olmuyorlar biliyor musun?
Nasıl yani abi, yüzde kaçlık bir dilim bu yapmış?
Kardeşim abone olmayan kullanıcı sayısı yüzde seksenden fazla.
Ya abi etleri yakmadın değil mi?
Kardeşim sen merak etme, ben birden çok işi beraber yapabilirim. Bak burada pişmiş hali var. Gel bunu ben sana vereyim, gerisini de ben yerim zaten. Bu arada burada yapacak çok bir şey yok. Bence eğlenmenin bir zamanı geldi diye düşünüyorum. Ne dersin kardeşim?
Nasıl eğleneceğiz abi burada? Koskoca ormandayız ya. Beni buraya getirdin ama başka hiçbir şey yapacağımızdan bahsetmedin.
Oradan bazı T N T'ler buldum. Yani Minecraft'ın T N T'sine hiç de benzemiyor. Bence burada deneyebiliriz. Burada şehirde de değiliz. Füze T N T var dedi. Bak dedi, çok dikkat et dedi. Başka birisi senin konumunu yazıp da evine ışınlarsa evini patlatabilir dedi.
Ya abi benden uzak tut, bence o sahte değil.
Bir de bunlar çok güçlü biliyor musun? Nereden bildiğimi sorarsan çünkü bu modla yapılıyor. İşte bu T N T artık bize unutturacak bir sistem. Ben neden seni aslında buraya kadar sürükledim? Çünkü bu aldıklarımı göstermek için.
Abi ben çok merak etmiyorum ama sen bilirsin yani. Keşke ormana zarar vermeseydik.
Kardeşim bu sadece bir test ya. Bunu tekrardan onarırız, sen merak etme. Doğa kendini temizlememizle beraber yenileyecektir değil mi papağan kardeşim? İlk önce madem birinci T N T hemen envanterimizden alalım. Ve yeni gelen T N T'ler var çünkü bunlar güncellendi. Daha fazla güzel özellikle T N T'ler var. Mesela bunlardan biri hayvan T N T'si kardeşim. Ve tabii ki neden çakma aldığımı soruyorsan tabii yine söyleyeyim. Çakmağımız bunları etkinleştirmek için. Yani eski T N T sisteminde de çakmak kullandığımız gibi hemen koydum karşına ve şimdi ne olacağını ben de bilmiyorum. Çünkü bunlar önceki tanıttığım senden önce sen yokken orada yoktu. Ve yaptığı şey Animal T N T, yani çok fazla patlatmaktan ziyade birbirine saldırabilecek canlılar doğuruyor. Bunlar şu anda birden fazla canlı olduğu için gerçekten de birbirlerine saldırabiliyorlar. Baksana şuradaki lama buna savaş açtı. Yani tek bir Minecraft T N T'sinde yüz tane T N T'yi patlatmak için benim yüz taneyi bir araya getirmem ve uğraşmam gerekirken kardeşim sen ne kadar güçlüymüşsün öyle.
Ya abi sen merak etme, ben kendimi koruyorum.
yüz tane T N T'nin kapsam alanını senin de gördüğünü, senin de gördüğüne göre benim de şu şekilde göstermem gerektiğini düşünüyorum. Acaba çimende mi kullanacağız? Gel bakalım şurada zarar vermediğimiz yerlere gidelim. Maalesef böyle bir durum var şu anda. Evet, tahmin etmiştim. Dümdüz bir alan kadar bir çap var böyle. Bak burada gördüğün gibi. Çünkü daha şimşek T N T'sine geçtiğimizi söylemek zorunda kalmam gerekiyor. Aynı anda patlatmayı deneyebilirim. Bunu geçtik, bunu geçtik. Freeze T N T. Freeze T N T bildiğin ne yapıyor biliyor musun? Bak bunları hızlı hızlı geçeceğim. Sonra daha iyilerini görmemizi istiyorum. Çünkü zamanımızı fazla harcarsak kardeşim burayı tamir etmeye zaman kalmaz. Çünkü bunları da biz yapacağız biliyorsun. Kardeşim bak şu an simsiyah bir yer görüyorsun ya mesela. Aslında burada bir T N T patladı. Ama bu buz böyle saydam olduğu için görünmüyor. Bunun bir buz tabakası olduğunu anlayacaksın. Daha önce sen yokken ben de bunu anlamamıştım. Bir anda karşılaşınca tekrar bak Dışarıdan gerçekten bunun o kadar fazla büyük olduğunu da buradan görebiliyorsun. Şimdi geçtiğimiz bu T N T Firework, yani biraz daha böyle eğlence amaçlı bir T N T. Biraz zarar vermeden uzaklaşmak istiyorum ben de zaten. İlk başta bir iki üç bak havaya doğru kalkmaya başladılar. Havai fişek gibi ama havai fişek yerine kardeşim T N T patlıyor. O zaman şuradan biraz uzaklaşalım çünkü patlayan yerlerde hala bu patlamaların devam ettiğini görüyorsun. Çünkü bu daha bitmedi kardeşim. Bunun bir sonu yok. Şu patlama yerinden biraz uzaklaşalım da kardeşim bak telefonun ne kadar düzelmeye başladığını fark edeceksin. Gördün mü? Buradaki F P S'in buradakine göre gayet iyi seviyeye geldi. Çünkü diğer göstereceğim T N T yirmilik bir T N T. Tabii ki buna sen gülersin şimdi, dersin ki kardeşim ama yani illaki böyle abartmana da gerek yok ki, bak bunu hızlı hızlı göstereceğim zaten. En iyilerine geçeceğim, rahat ol. Video atıyoruz, şey yapıyoruz, abone olmuyorsun, like atmıyorsun, bari bunu yap kardeşim. Hatta dur onları da yap. Niye onları yapmayasın ki, değil mi?
Abi bana mı söylüyorsun?
Ya kardeşim niye sana söyleyeyim? Zaten sen yapmışsın ya, ben izleyenlere söylüyorum. Mesela burada bir Ghost T N T var. Bildiğin hayalet bir T N T. Yani nasıl olacağını ben de çok tahmin edemiyorum ama görmemiz lazım. Tabii ki görebilirsek. Görünmez de patlayabilir. Bildiğin görünmez T N T şeklinde patlatmaya başlıyor. Bakalım etrafa bir hasar gerçekten verecek mi? Geçelim, sıkıntı yok abi. Burada yüzlük bir T N T'ye geçmenin zamanı geldi. Normal bir T N T'yi göstereceğimi söyledim ancak bunun hiç üzerinde durmadım. Sadece bekle ve gör. Gördün mü kardeşim? Yani yirmilik bir T N T bundan bile daha yüksek bir, hatta cihazımızı kastırarak bunu yaptı ama buradaki Minecraft T N T'si bunun yanında hiçbir işe yaramıyor. Bakalım göstermediğimiz başka bir şey kaldı mı? Mesela bunlardan yine belki iyi bir özellik, belki kötü bir özellik olabilir ama Love T N T'si var. Şimdi Love T N T'sinin yanında ne ararız? Tabii ki de su T N T'si. Bu da burada gördüğün okyanus T N T'si yani ya da ateş T N T'si. Bu bildiğimiz etrafa ateş saçan bir T N T. Şimdi üç tane anlattığım bir T N T var ama göstermedim görsel olarak. Ve yanına da tabii ki ateş T N T'si. Bunların üçünden de bahsettim. Maalesef kardeşim sen de yok olacaksın. Domuz kardeşim benim. Neyse kaçtı, en azından akıllıymış. Bak şimdi üçünü beraber şu anda etkinleştirmeye hazır duruma geldim. Bir de yanında dördüncüsünü koydum. Bu da Minecraft'ın normal T N T'si. Burada obsidian oluştu. Biz içerisine sıkıştık çünkü bayağı da kötü bir konumda durduk. Bak buradan çıkmaya çalışacağım. Ben şu anda bloğu kırmaya çalıştım. Ama buradaki işte yayılan her patlamalarda falan filan zaten ateş T N T'sini çok fazla tahmin etmeye gerek yok. Bu tahmin edilebilir. Çok fazla göstermeye de gerek yok. Önce bir hatırlayalım bakalım nereye bakmışız değil mi kardeşim? Önce bunları unutmayalım. Neyi gösterdim ben sana? Bunu gösteremedim. Çünkü bunu en sonda göstereceğimi söyledim. Bu biraz daha cesaret isteyen bir T N T. Şimdi burada gördüğümüz T N T Flat T N T işe yarayan bir T N T'ydi. Sonra buradaki de güzel, buradaki de güzel, buradaki de güzel, buradaki de güzel, buradaki de güzel. Ya bu da ne yapıyor biliyor musun kardeşim? Böyle full kumlu bir yer oluşturuyor işte, isminden belli. Buna çok bakmaya gerek yok. Suyla aynı bir kapasiteye sahip. Bir de karlı bir hali var. Şu T N T'ye bakmadık. Hadi bunun görüntüsü güzel, bunu dışlamayalım. O yüzden ben buna biraz daha kıyak geçmekten ziyade hayır hayır öyle bir şey yapmayacağım. Bir tane koyalım abi, bir tane yeter. Belki de bu gerçekten diğerlerine bile daha fazla kafa tutan bir T N T'dir. Keşke patlatmasaydım diyeceğim. T N T'lerden bir tanesi olmak zorundaydı kendisi. Çünkü hala bu animasyon dinmedi. Zaten bu efektlere de maruz kalacak buraya giren kişi. Bak gördün. Kardeşim umarım şarjım bitmemiştir değil mi? Umarım beni duyuyorsundur. Ben de unuttum, hep bunlara daldım ya.
Ya merak etme abi, ben buradayım, Allah Allah, izliyorum işte.
Şu multiple T N T dediğimiz yine birden fazla T N T ekliyor. Kendi içinde patlatıyor diye tahmin ediyorum. Neyse kardeşim dur, boş yapmayalım. Şu beş yüz T N T'yi bir göstermeye çalışalım. Şimdi beş yüz ya, beş rakam var ya, beş tane koyalım abi. beş tane koysak kaç yapıyor kardeşim? Söyle bakayım bana.
Ya abi İşte iki bin beş yüz falan yapmıyor mu?
Ama diğerlerini etkinleştirmeye zaten izin vermedi ki abi. bin beş yüz T N T'yi patlattım, bir anda bunu yaptım. Uçma şeyini de açmadım abi. Baksana ne kadar fazla uzağa sarsıyor. Roketi alacağım. Bak burada gördüğün tüm T N T o hangi görseldeyse roketle beraber gönderilmeye hazırlıyor. Tam olarak üzerine gelip buradaki butona bastıktan sonra buradan bir konum belirleyebilmen. Yani istersen bir konum dediğimiz bu X, Y, Z komutları var ya. Ama sadece bu komutların şu anda geçerliliği bizim olduğumuz noktada. Çünkü biz kendimiz bunları silip ayarlamadık birinin konumuna. Yani bildiğin şöyle uçmaya başladı. Bak hala ben oradan görüyorum dumanlı bir şekilde. Bu konuma geri inecek kardeşim, yok olmayacak yani zarar vermesi için görevini gerçekleştirdi ama üzerindeki T N T çok fazla böyle büyük bir patlama alanına sahip olan bir T N T değildi. Nereden anlayacağınızı ona söylemiştim. Her birinin görseli zaten ortasında elimizde de gözüktüğü gibi. Bu arada beni Java'da gibi düşünme. Bu, bu sadece görünüm paketi yani, ben o şekilde. Çünkü bunun videosunu yapmıştım. Bununla ilgili bir videom var bak kanalda, onu da izleyebilirsin. Ve sonra kardeşim şurada gördüğün kaynak ve davranış paketleri var ya, buna kuracaksın bu şekilde. O üç özel biyomlardan başlayarak iki ayarda altındaki açılması gerekiyor. Sonra da kardeşim davranış paketinden de tabii ki eklentinin açık olup olmadığına buradan bakman gerekiyor. Bak ben de ikisinde de bu eklenti zaten açık. Dediğimiz olay ne kardeşim? Gidiyorsun benim videolarda Java görünümü videosu var. Onu buluyorsun, buradan indiriyorsun. <laughs> Zaten her şeyi o video içinde göstermiştim. Burada bir daha anlatmayacağım. Tek söyleyeceğim şey diğer videoda görüşeceğimiz olacak herhalde, değil mi kardeşim? Ben seni bulmaya çalışacağım bir de. O, o benle onu uğraştıracaksın.